Burada çiçekler açmıyor. Kuşlar süzülüp uçmuyor. Yıldızlar ışık saçmıyor. Geçmiyor günler. Geçmiyor. Avluda volta vururum. Kah düşünür otururum. Türlü hayaller görürüm. Geçmiyor günler. Geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış. Gezip dolaşanlar varmış. Günler su gibi akarmış. Geçmiyor günler. Geçmiyor. Gönülde eski sevdalar. Gözümde dereler bağlar. Aynadan hayalin ağlar. Geçmiyor günler. Geçmiyor. Yanımda yatan yabancı. Her söz zehir gibi acı. Bütün dertlerin en gücü. Geçmiyor günler. Geçmiyor.
Müdür bey geldi, kalk ayağa.
Aklın başına geldi mi?
Benim aklım başındaydı zaten.
Müdürüm bu akıllanmamış. Bir 10 gün daha kalsın.
Sen çık dışarı. Bak Celal, 5 yıldır bu cezaevinin müdürüyüm. Kimler geldi, kimler geçti. Ağlayan mı dersin, deliren mi dersin? Aklı başına gelen de çok oldu. Bak sen mert bir adama benziyorsun.
Eyvallah.
Ama bana gördüğünü söylemen lazım. Ben Fuat'ın yaptığını biliyorum zaten. Burada da kanun var, nizam var.
Müdür bey. Bakın ben sizi çok iyi anlıyorum. Ama dediğim gibi ben bir şey görmedim. Hem burada kanun nizam varsa bende de görgü var değil mi?
Neymiş o?
Ben gammazlık etmem.
Bak Maraşlı, bu iş böyle olmaz. Acısı senden çıkar sonra. Gün yüzü göremezsin.
Müdür bey, ben zaten ölmüşüm. Anladın? Sen şimdi beni buraya gömsen de benim hiç umurumda olmaz. Bunu bilesin.
Ulan başıma doğrucu davul mu kesildin sen? Alt tarafı vereceğim bir isim.
Uzun ettim müdür. Ne diyeceksen, ne yapacaksan yap, yapmayacaksan da çık git buradan haydi.
Ulan sen bana bir de emir mi veriyorsun?
Yavaş.
Müdürüm,
Bu aklı başına gelene kadar burada kalacak.
emredersiniz.